Simoş. Hı. Şimdi bak bugün deneyeceğimiz maskenin içinde B üç, C ve E vitamini var. Beyaz çay var, yosun ve maya özleri var. Bu da ciltteki lekelerin açılmasına yardımcı oluyor. Kokla bak.
Ay, çok güzel.
Ay şu Tankut'ta ne kadar mendebur çıktı ya. İnsan affeder. Ben olsam affederdim.
Ya işte bunların hepsi hayat dersi kızım. Ne ekersen onu biçersin.
Aynen öyle. Yazık kıza ya. Kız bir şey diyeceğim. Biz Pelo'yu da çağırsak ya. Hı?
Hakikaten ya, arasana. Dur gel böyle ben de duyayım.
Ay, hazır mısın?
Efendim Başak.
Neredesin Pelin?
Ne diyeceğim ben şimdi?
Ee, Pelin bunu bu kadar sulu yapmasan mı? O ayakkabılarla düşersin çünkü.
Dışarıda mısın sen?
Ya şey öyle biraz canım sıkıldı. Dışarı çıktım. Alışveriş merkezindeyim. Bir şeyler atıştıracağım şimdi.
O zaman şöyle yapalım. Sen atıştırmanı bitir, biz şimdi Simoşlar'dayız. Ben yurt dışından yeni bir maske getirdim, onu deneyeceğiz. Hadi gel lütfen.
Aa <laughs> yok. Benim, benim canım pek istemiyor şu an.
O zaman şöyle yapalım. Biz senin yanına gelelim, tamam mı? Ya benim bugün öğleden sonram da boş ya, çok eğleneceğiz, tamam mı? Neredesin bebeğim, söyle bana. Hı?
Yok olmaz. Gelmeyin. Gelmeyin. Ya şey ben <laughs> biraz yalnız kalmak istiyorum ya. E, hatta mümkünse aramayın ya siz beni bir süre. Neden diye de sormayın. E, aramayın.
Pelin sen iyi misin?
Ay öpüyorum seni canım. Bye bye.
Peli, Peli.
Aa, bu ne şimdi?
Aa.
Telefonunu alayım.
Neden?
Mesai saatleri içinde telefonla konuşmak yasaktı ondan.
Ha, bu kural yeni mi şimdi?
Hayır. Sözleşmede yazıyordu. Keşke okusaydın.
Ee, nasıl haberleşeceğim ben insanlarla? Annem babam bana ulaşamazsa yani delirirler, olmaz.
İş yerinde olduğunu söyle. Alayım. Ee, niye bitmedi hala bu paspas? Hani bunu yapamayacak biri değildin? Hani üstün yeteneklerin vardı?
Senin gözlerde bir <laughs> bozulma falan başladı galiba. Baksana yerlere. Bak, cam gibi.
İyi. Bir an önce bitir o zaman. Hadi Pelin, hadi. Daha hızlı. Birazdan müşteriler damlar.
Oo temizledim, her yere bastın, pislettin yani, sağ ol.
Çok ıslak yapıyorsun da ondan. Sık biraz, sık. Bu kadar sulu yaparsan insanlar kayıp düşer.
Sabret. Yepyeni bir teknik geliştirdim. Pelin Style. İzle ve gör.
Tankut. Oğlum.
İyisin değil mi? Yok bir şeyin.
İyiyim, iyiyim. <laughs> Ama Pelin style üzerine biraz daha çalışmam lazım galiba.
Önce şu ayakkabılarını değiştir istersen. Onlarla kuru zeminde de düşersin.
Pelin Seyhan ve ayakkabıları ayrı düşünülemez canım.
Yavrucuğum nedir bu hal bir söyler misin bana? Yani çalışanınla bu kadar sarmaş dolaş olunur mu?
Anne görmedin mi kızın ayağı kaydı. Tutmasa mıydım?
E, böyle ayakkabı giyerse tabii ki düşecek. Yani bu kıyafetle bu şekilde temizlik yapılır mı çocuğum?
Neyse boş verin siz. Hoş geldin anne.
Hoş.
Sen de hoş geldin Ceyda.
Merhaba.
Ceyda kızımın sana bir sürprizi var.
Öyle mi? E, ayakta kaldınız. Buyurun geçin şöyle. Bir kahve söyleyeyim.
Hadi geçelim bakalım.
Yalnız kalmak istiyorum mu dedi ya.
Vallahi beni bir daha aramayın da dedi.
Hayır bu kız suratına sivilce çıksa bizi ağlayarak falan arar. Hiç normal değil yani.
Alışverişteyim dedi ama ben hiç inanmadım çünkü ambiyans sesi yoktu. Ve sesi de bir tuhaf geliyordu Simoş.
Kız bu kendine bir şey yapmaya kalkmasın bak.
Yok.
Kalk yürü gidiyoruz. Yürü yürü yürü.
Dur kız nereye deli bozuk dur.
Tankut'a Pelin'le ilgili konuşmamız lazım yani. Bence bunu arkadaşımıza borçluyuz.
Hadi. Tamam borçluyuz da Simoş Allah aşkına suratını bir silelim. Böyle mi çıkacaksın dışarıya? Dur kapat gözünü.
Bir dakika şimdi. Mehmet Yaşin benim restoranıma geliyor. Bunu sen ayarladın öyle mi?
Ya zaten düşünüyormuş. Ya ben sadece öne aldım o kadar.
Abi ben burası açıldığından beri bu adama ulaşmaya çalışıyorum. Ya sen nasıl ulaştın, nasıl ikna ettin?
Programın editörü arkadaşım. Ya dediğim gibi onlar zaten düşünüyorlarmış. Ama hani ben böyle tanıyorum falan deyince hemen gelmek istediler.
Eh artık sen de nasıl anlattıysan.
Sanki dünyayı kurtardı.
Ceyda gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya çok teşekkür ederiz. Bu, bu bizim için çok iyi oldu.
Oğlum ne iyisi ya. Bu süper bir şey oldu. Çok teşekkürler. Gerçekten çok iyi oldu ya.
Ay maşallah. <laughs> Maşallah. Ee, hepsi Ceyda kızımın sayesinde. Ne demişler? Her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı kadın vardır.
Ay, bu kadar sevineceğini bilseydim Jamie Oliver'ı arar, mutfağına yamak dikerdim.
Ya ben bir şey yapmadım ki. Bunların hepsi Sinan'ın kendi başarısı. Ya bu arada geldiğimizden beri düşünüyorum. Sanki şu kızı gözüm bir yerden ısırıyor gibi. Ya bu açılıştaki kız değil mi?
Aa, <laughs> Gerçekten de o. Bu şıkıdım şıkıdım giyinip de gelen kız değil mi?
Kesin benim hakkımda konuşuyor bu cadı.
Hatta bir ara seninle yalnız konuşmak istemişti değil mi?
Oğlum bunun burada ne işi var?
Ee, işe ihtiyacı varmış da bizim dükkanda da açık vardı. Biz de işe aldık.
Hı hı, evet.
İyi de bu kız hiç böyle yerlerde çalışacak türden bir kız değil.
Sen karışma, ben konuşurum Tankut'la.
Allah Allah. Niçin birlikte konuşmuyoruz acaba?
Çünkü ben erkekleri senden daha iyi tanıyorum Başak'cığım.
<laughs> Hayatım boyunca bir tane erkek tanıdım. O da zaten kocan senin Simay. Ben hayatıma giren erkeklerle böyle takım kurar karşılıklı maç yaparım.
Canım öyle iki aylık flörtlerle erkekleri çözemezsin. Ben onları duygusal olarak nereden vuracağımı çok iyi biliyorum. Sökmezse de sert konuşur, ağırlığımı koy.
Koy bakalım.
Heh, orada. Tankut!
Artık çığlık atsaydın.
Ne gidip konuşacağız, merhaba diyeceğiz.
Gelenlere bak. Çete tamamlandı desene.
Kardeşim var ya, iyi ki Pelin'i işe aldın ha. Ortalık şenlendi yemin ediyorum.
Ya ne demezsin.
He.
Artık altın gününe döner burası.
Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
Simay, memnun oldum.
Bülent, ben de memnun oldum.
Ee, ne haber Tankut? Hatırladın mı bizi? Yoksa Sinan mı diyelim?
Yani.
Sizi unutmam ne mümkün.
Değil mi?
<laughs> Yani tabii geçmişte böyle bir şeyler yaşamış olabiliriz ama işte gençliğimize verelim öyle şey olsun.
Evet.
Öyle yaptım zaten.
İyi, iyi yapmışsın.
Siz sanırım buraya Pelin'i ziyarete geldiniz.
Pel Pelin mi? Pelin burada mı? Bir kamera şakası. Bir yerlerde şu an saklı kameralar var ve bize şaka yapılıyor değil mi? Yani evet. Ben ne tarafa sırıtmam gerekiyor?
Hayatım. Tamam. Tehdit mi ediyorlar seni? Ha? Ne yaptılar? Kafana silah falan mı dayadılar? Bizimle güvendesin. Hadi söyle bize. Hadi söyle. Hadi.
Ya kızlar iyi ki çıkardınız beni dışarı. O kadar bunaldım ki. Ya ne zor işmiş temizlik.
Şu haline bak. Eskiden ne güzel böyle çiçek çiçek kokardın. Ay şimdi deterjan kokuyorsun. Hem sen neden evet dedin ki bu anlaşmaya?
Ya senin için söylemesi kolay tabii. Mutlu bir ailen var sonuçta. Ama bu karmayı çözemezsem hayatın sonuna kadar mutsuz olacak benim.
E peki kendini affettirmenin başka bir yolu yok mu?
Ya sözleşme ya kapı dedi. Yani mecburum. Ya niyeyse bu karma yasası da bir tek bana işliyor. Yani ne yaptıysam kat kat iade.
<laughs> Bir de sadece kötü olanları. Teşekkürler Evren. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Tamam bebişim, sen mücadeleyi bırakmayacaksın. Aşk fedakarlık ister değil mi? Bak bana güven. Sinan seni affettiğinde Tolga ayaklarına kapanacak. Güven bana.
Bence Pelin'in senin gibi yalnız ve muhtemelen de ömrünün sonuna kadar yalnız kalacak birinden tavsiye almaması lazım. Ay beni dinlemesi lazım.
Simay, bıktım senin şu aşk mühendisi hallerinden. Yeter tamam artık, yeter yeter.
Ya tamam kızlar, kavga etmeyin. Ben kararımı verdim. Tamam mı? Hemen pes etmeyeceğim. Ama sizden bir ricam var. Lütfen bizimkilere hiçbir şey söylemeyin, tamam mı? Yalvarıyorum, sakın. Hadi kalkalım, molam bitti benim. Bir de şu patron bozuntusu.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.